Günaydın. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Bugün uykumu almış bir şekilde kamerayı açıyorum sizlere arkadaşlar. Demir ve ben hazırlandık. Hollanda'dan bir arkadaşım geldi. Cansu, çok sevdiğim bir arkadaşım. Onlara gidiyoruz. Onların da burada evi var. Demir de süslendi, püslendi. Ben de hazırlandım. Yani 15 dakika içerisinde hazırlandık, öyle söyleyeyim size. İsteyince oluyormuş demek ki. Ya da uykumu aldığım için böyle hızlı bir şekilde hazırlandık. Annemi alacağız. Annem de gelecek bu arada. Onun öncesinde ufak bir hediye almak istiyorum. Arkadaşıma, ailesine, annesine falan. Bakacağız. Şimdi çıkalım yola. Evet, Cansu'lara geldik.
Yapma öyle.
Abisine kavuştu Demir. Abisi.
Biz de yaparız. Demirciğim gel oğlum.
Ne oldu?
Gel balım sana da yapıştır gel.
Kamerayı açınca kaldın öyle aşkım.
Demir.
<laughs> Hadi bir sarıl Demir'e.
Demir.
Bak seni şeye koyacak.
Sarıl Demir'e.
Sen Cansu diye hep izliyor şeyin Demir'imi diyorlardı.
Abisi bak, abisi bak, gördün mü?
Ay benim oğlum ayakları nasıl yara olmuş ya. Ne yaptın anneciğim?
Sen hadi sen sarıl Demir'e, seni çeksin, seni YouTube'a koyacak.
Bu ne anne? Sakız.
YouTube'da seyret.
Sakız yapıştırmış anne burasına.
Benim üstüme de yapış.
Sarı aşkım.
Aha sen.
Hadi sarı kardeşim.
Sen burada.
Gel bana sarıl o zaman. Ona sarılmak istemiyor musun?
Öp bir abi öp. Öp kucak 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 kucak.
Öp öp abiyi. Aferin size.
Al.
Ay, abisi Demir'e hediye almış.
Dur. Al dur şöyle. Ver kardeşim bak Demir. Al. Gel. Bak bu. Mi al.
Anne, wie heeft dit gekocht?
Benimdir.
Auto?
Demir. Aç aç aç.
Wie heeft dit gekocht?
Aa.
Sen. Aç aç.
Nee, deze.
Sen aldın Demir'e.
Nee, deze.
Abisi.
Nee, sen.
Tamam ben.
Kim aldı?
Hadi gel bakalım açalım.
Ay çok güzel.
Gel.
Ay biz hiçbir yere gidemedik. Şöyle hep eve hediye aldık ama.
Ne zahmet ettiniz Ceylan.
Ya olsun.
Gelmeniz yeterli.
Vallahi Alperen'e falan hiçbir şey alamadık, gidemedik.
Anam tamam seninkini açalım gel.
Önce onunkini açın, ondan sonra. Demir bunlara bakmıyor musun? Yok, oyuncakta gözü.
Ay bak teyze ne almış ya.
Oyuncakta gözleri. Aa dur kız. Ne Demir'i?
Ay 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 kız şey almış onları.
Kız Ceyne mini kız Ceyne.
Al.
Çok güzel. Teşekkür ederiz kuşum. Kesene bereket.
Güle güle geçsin.
Ay çok güzel.
Ay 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 ay
Uçakta büyük şey.
Ay Demir'e de
ay ay ay.
Al.
almış.
Demir.
Ay bak teyze almış sana.
O da senin.
O
Amma.
O oyuncağı aldı ki.
oyuncağını aldı, hiçbir şeyimizi görmez.
Kafayı da vurdu gidiyor. Gel.
İnşallah olur Demir'e.
Abiyi mi arıyorsun?
92.
Tamam abi geliyor, gel yanıma.
Zahmet etmiş.
Senin burası kimin evi oluyor? İkinizin evi oluyor değil mi?
<laughs> Benden sonra Cansu'ya kalacak.
<laughs> Ya kıyamam. <laughs>
Şansımındır.
Ay.
Ay
Vallahi çok sağ olun Allah.
Şöyle evde olmayan bir şeyler almışımdır inşallah.
Evde zaten düzgün bir şey yok ki şey evi.
<laughs>
<laughs> Tatil evi gibi yani.
Değil mi?
Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Evet, Cansulardan çıktık arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Sonra annemlerin işleri vardı arkadaşıyla birlikte. Onları bıraktım gidecekleri yere, ardından eve geçtim. Demir'i uyuttum, yemek yaptım ve çıktım. Demir muhtemelen 1-2 saat sonra uyanır. Benim işim de 2-2,5 saat kadar sürecek. Şöyle tırnaklarımı yaptıracağım. Tırnaklarım bayağı bir kötü olmuştu. Biraz daha kısaltacağım. Çok çabuk uzuyor çünkü. Pedikür de yaptırmam gerekiyor. Ama burada yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyorum. İlk defa gideceğim buraya. İnternet üzerinden görmüştüm burayı da. Birkaç model beğendim. Onlara bakacağım. Öyle geldim bakalım. Şimdi 5 dakikam kaldı randevuya da. İnşallah Demir biraz daha uyur da. Babası bakıyor çünkü şu an babası yanında. Evet, gidelim bakalım. Tırnaklarımı şöyle kısa yaptırdım arkadaşlar ve çok güzel parlıyor. Bakar mısınız? Diğer yaptırdıklarım gibi değil. Bu daha parlak ve daha güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Oradan çıktım. Ufak bir alışveriş yaptım. Yarın çünkü pikniğe gideceğiz. Denize gideceğiz. Onun alışverişini yaptım. Şöyle bazlama falan aldım. 1,5-2 saat arası sürdü. Hemen eve geldim. Demir'in karnını doyurdum. Kendi <laughs> karnımı doyurdum. Birazcık oyun oynadık. Ardından duşa girdi Demir ve uyudu. Zeytinyağlı fasulye yaptım arkadaşlar. Aşırı lezzetli oldu. Mutfağı tertemiz yaptım. Şöyle yeşil fasulye yapmıştım. Onu Tarık buzluğa koyacak. Tamamen soğumasını bekliyorum. Buradaki bütün işim bitti. Sandalyeleri kaldırdım. Yarın robot süpürge bütün evi temizleyecek, biz yokken yerler falan bayağı bir kirlendi. Ve sil süpür yapsın istiyorum. Demir'in çantasını sadece hazırlayabildim. Bu arada bayağı yoruldum arkadaşlar. Şöyle arkadaşımın aldığı kıyafetleri. Bunu Demir'e almış. Şöyle alt üst takım çok güzel. Tam bedenini almış bu arada. Şöyle. Demir zaten bayılıyor böyle renkli şeylere. Bir de kıyafet giymeyi gerçekten çok seviyor. Dolabının başına kendi gidiyor. Cici cici diye <laughs> bağırıyor. Bana cici giydir diye. Bunlar da kız Şem'in. Şöyle. Bunları da seneye giyer kızım. Bakın çok tatlı. Dolabına düzleyeceğim bunları da. Sonra yıkayacağım. En son yıkayacağım. Birçok kıyafetini. Bir kısmını yıkadım. Demirden kalanları vesaire arkadaşlarımın verdiklerini. Onları ayrı bir yere koydum. Bu yeni gelen, yeni aldıklarımızı en son yıkayacağım. Onları yıkama sebebim de Hurcun altında böyle bir koku oluyor ya arkadaşlar. Rutubet kokusu. O beni çok rahatsız ediyor. Bunlar böyle güzel güzel kokuyor. Ebebek kokusu falan biliyorsunuz. Onların kokusuyla karışınca rahatsız etti beni. O yüzden yıkamak istedim. Tarık hala dizi izliyor ama bende hiç enerji kalmadı. Bugün ben yatıyorum. <laughs> Sabah erken kalkacağım. Çocuğun kahvaltısını hazırlayacağım. Pikniğe gideceğiz. Bir sürü yapılacak iş var. Bir de mercimek köftesi yaptım. Patates salatası yaptım. Yarın için bayağı bir şeyler yaptım. Hazırlamışım yani. Dolap şu an hazırlıkla dolu. Bakar mısınız kızımın <laughs> dolabına ya? Çok güzel oldu. Burada yıkananlar var. Bunları hiç ellemiyorum. Bu arada atadan kalanlar falan da var. İlk giydiği kıyafetlerden biri mesela. Bunu Demir de giymişti. Kızımıza da giydireceğim. Burada da en son aldıklarım var. Böyle hediye gelenler var. Şöyle bunlar bakın hep hediye gelenler. Çoraplar, müslinler. Demir'in oyuncaklarını yıkadım bu arada. İlk oynadığı oyuncakları. Kardeşi için saklıyorum bunları. Burada yine kıyafetleri var. Burası full. Yeni alınanlar. Bunları buraya böylece astım. Ay o kadar güzeldir ki insan baktıkça böyle hevesleniyor, heyecanlanıyor. Burada yıkananlar var. Şu an boş gözüküyor. Bu arada burada bir raf yeri daha var şurada. Buraya da raf koymayı düşünüyorum. Aynısı gibi şöyle bir tane kestireceğim. Hatta şurada bile var arkadaşlar. Bakın. Bir de buraya kestireceğim. Yani burası ayrı dolap olacak. Sadece buraya asılacakları koyacağım şuraya kadar. Altına bir tane daha raf koyarsam bence çok güzel olur diye düşünüyorum. İki tane raf kestirmem gerekiyor buraya tam. Vegoş bayılıyor dolapların içine girmeyi. Geçen gün böyle dolabın içine girmiş, Demir de kapatmış. Bir yerden ses geliyor, <laughs> nereden geliyor diyorum. Bir açtım baktım Vega. İn annem hadi aşağıya. İn bebeğim. Vegoş'um, annem. Vegoş'un tüyleri uzadı. Ama robot süpürge aldık anneciğim. Tıraş ettirmeyeceğim. Kokla. Kardeşin geliyor. Bir kardeş daha geliyor Vegoş. Hazır mısın? Hepsini tek tek kokladım. Heh, kokla. Şimdiden alıştır kendini. Kuzucuk ya. Gel. Pis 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 pis. Annesinin kuzusu. Annesinin yavrusu. Anne, ben bunu böyle seviyorum. Annesinin kuzusu. Abo, annem.
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel. Aşırı güzelsin ya. Oy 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 oy. Oh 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 oh. Çok seviyorum ya. Vallahi hayvanları çok seviyorum. Bir de bunun tüyleri böyle yumuş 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 yumuş. O kadar tatlı ki. Bir de Vegoş'un şu huyunu çok seviyorum. Demir ne yaparsa yapsın asla ve asla, bana da aynı şekilde. Ben en çok kedilerin tırmığından korkarım. Yani beni tırmıklamasından <laughs> korkarım. Vegoş asla, yani hiç öyle bir hareketini görmedik bu zamana kadar. Ki Demir daha çok küçükken, bebekken neler yaptı. Ona rağmen asla yani. Demir uyandığı zaman Vega koştur koştur kapının önüne gidiyor. Ağlamasını ilk duyan kişi o oluyor. Seviniyor, heyecanlanıyor. Demir ona sarılıyor, o ona sarılıyor. Şu an Demir daha bilinçli, daha çok seviyor Vegoş'u. Eskiden tam olarak algılayamıyordu. Dışarıdaki hayvanlara karşı da öyle. Geçen gün şöyle bir şey yaşandı arkadaşlar. Arkadaşlarımızla birlikte kahvaltıya gittik. Böyle bahçe arası bir yer orası da. Park da var aynı zamanda, sürekli gittiğimiz yer aslında. Demir de skuterıyla böyle geziniyordu etrafta. Sonra oradan bir çocuk Demir'in altından skuturu çekti, ittirdi, düştü. Nasıl ağlıyor, nasıl kendinden geçiyor. Anne, anne diye koştur koştur bana geldi. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi karşı taraftaki de çocuk yani. Biraz da ben bineyim demiş, almak istemiş. Yani daha çok derdini anlatabilen çocuk, 4-5 yaşlarında bir çocuk. Sonra ben bunun böyle <laughs> olacağını bilemedim işte falan filan dedi. Babası falan geldi, konuştuk vesaire, neyse hallettik sonra bir şekilde. Ve Demir çocuğun ağladığını görünce skuter hemen aldı verdi. Bindirdi. Sonra bir aradan 10-15 dakika <laughs> geçti. Yine bağırmaya başladı hani skuterim skuterim diye. Ama 10-15 dakika onun oynamasına izin verdi. Bu bile güzel bir şey. Velhasıl böyle bir durum yaşandı arkadaşlar. Neyse ki ucuz atlattık. Sabah gösteririm zaten. Burnunda falan ufak yaralar var, çizikler var. Herkes ne oldu ne oldu diye soruyor. Instagram'da da paylaşmamıştım. Bir iki gün böyle dinlenmiştim. Şu an iyi. Bir sıkıntısı yok ama üzülüyor <laughs> insan yani. Tamam onu çocuk yapıyor, bir şey de diyemiyorsunuz ama çok üzüldük. Bir de her tarafın böyle yara bere içinde görünce insanın böyle içi cız ediyor. Neyse bunlar çocuklar düşe kalka büyüyecek tabii ki. Şimdi ben yatıyorum artık, dinleniyorum. Bir maske yapacağım yüzüme. Bununla birlikte şu 15 dakika kestiririm, sonra uyurum. Sabah erken kalkacağız. 8 gibi ayakta olurum. Piknik hazırlığına başlarız. Evet, günaydınlar arkadaşlar. Şimdi piknik hazırlığı yaptık.
Şöyle buzlu su aldım. Aşırı derecede sıcak basıyor bana. Klimayı artık açmaya başladık. Gerçi Tarık da terliyorum diyor ama ben ekstra bir terliyorum. Hamileliğin verdiği bir şey. Demir'de de bu aylarda olmuştu, başlamıştı. Ağustos'a kadar ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Şu tabaklarımızı, çatalımızı bugün akşam 4'e 5'e kadar orada oluruz diye düşünüyorum. Oradan ayrılmayız. Yani bu bir piknik vlogu olacak ikinci günü. Çayımızı aldım. Bu arada bu Koaça'nın termosları çok iyi. Biz bunun bir de sandalyesini aldık. Masa takımını aldık. Decathlon'dan almıştık. Gerçekten çok iyi çıktı. Bardaklarımız, piknik bardakları. Bir piknik seti almayı düşünüyorum ama. İnternette görmüştüm, onu alacağım. Sizinle de paylaşırım. Bu arada Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle domates. Ay bu domates çok güzel. Bunu A101'den buldum. Salatalık aldım. Dün alışveriş yaptım. Şöyle ekmeklerimizi, şöyle bir bazlama aldım. Bunu internette bir tarifte görmüştüm. A101 reklamlarında <laughs> galiba görmüştüm. Bunun içini böyle açıp üzerine şu kirinin labnesini, süzme peynir, ardından bu jambonu ekleyeceğiz. Böyle güzel bir sandviç olacak. Çok güzel olur bence kahvaltıda. Mercimek köftem, patates salatam, zeytinim. Zeytinin yağsını fazla koydum. <laughs> Salataya da ekleriz diye. Ekstra zeytinyağı almadım. Bunlar salatanın salatalık malzemeleri. Özlem de bir şeyler almış zaten. Yumurta da aldım. O da almış çünkü yumurta. Şu çok güzel. Bunu Cansu getirmişti. Bundan da götürüyorum. Demirin suyunu soğuk yaptım. Çay. Her şeyimiz hazır yani arkadaşlar. Bugün akşama kadar yetebilecek kadar erzağımız var. Yani bunun dışında bir de Özlem de bir şeyler aldı. Kayınvalidesi de börek yapmış. Evet, şimdi hazırlığa başlıyorum. İnşallah şunlar kötü olmaz orada.
Peynir yok herhalde. Onlarda da yok peynir.
Peynir bunu aldım. Süzme peynir dün aldım ya. Yumurtaları neye koysak acaba? Bu yumurtalar kaldı bunda.
Plastik bir kaba koy, bir şey olmaz. Onlar haşlanmış değil mi zaten?
Haşlanmıştı. Şunu koyalım bunları da.
Evet, piknik sepetimiz hazır, suyumuz hazır. Yer yetersiz, şu su yetmez değil mi? Ne?
5 litre almış Berk bir tane.
Tamam o zaman, gerek yok.
El yıkamak için yani.
Yani şu yeter.
O içme suyu diğerinde
Ha, limonlarımız. Limonu sen mi aldın fazladan?
bir tane fazla aldım ben ya. Mercimek köftesine falan da sıkıyorum.
Ha, o lazım olur. Bazlamaları ne yapalım? Şöyle koyacağız mecbur. Bunlar çantaya girecek. Çantasına. Bir de su alacağım değil mi? Tamam, bu kadar. Hazırlığımız bitti. Demir hazırlandı. Ben hazırlandım. İçerideki eşyalarımız hazır. Şimdi arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Onlar muhtemelen saat 10.30'a doğru hazır olur. Bir yarım saatimiz daha var. Ben de orada yatak yüzlerini falan değiştireceğim. Anneciğim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence buradan dönelim Çaltıcı'ya Maltıcı'ya gidelim.
Oo. Ya yok oğlum çat.
Kime el sallıyorsun?
İyi.
O kim?
Şey, kadına el sallıyor.
<laughs> Kime el sallıyorsun?
Köpeğe el sallıyor.
Ya orada bir kadın vardı arabanın içinde.
Aa.
He? Diğer tarafa nasıl gülüyor acaba?
<laughs> Duyuyorum diyor. Bilmiyorum onu.
Ya da oradan mı gülüyor acaba? Nereye gitti oğlum hava?
Evet, geldik. Şöyle güzel manzarayı yakalamak için bayağı bir bekledim arkadaşlar. Çünkü inanılmaz şekilde kalabalıktı. Hala kalabalık gördüğünüz gibi. Sol taraf full dolu. Buralarda doluydu. Şimdi yeni yeni kalktı insanlar. Burası saat 9 gibi kapanıyor. Yine Faselis'e geldik. Demir elinde kolluklarla geziyor Jüpiter ablasının. Ama inanılmaz keyifli ve güzel bir yer.
Çek böyle gel elimde çek.
<gasps> Ay,
Çok güzel.
şu güzelliğe bak.
Aa, Tarık şuna bak çok güzel.
Var yengeç ya.
Ama bu çok güzel. Hayatımda ilk defa, hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Yemin ederim bak ha, böyle yengeç mi? Surata bak. Ay çok güzel.
Ölü mü o?
Demir bak ne var burada Demir.
Yo canlı.
Midye.
Bakayım.
Bak şu midye aradaki. Çıkmıyor ama şu da midye bak burada. Babam. Memin. Bak midyeye bak gel gel.
Anneciğim atma. Birazdan tekrardan gireceğiz.
Aba, ba, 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 ba. Oh. Ay. Bitti.
Bitti mi? Aç.
Dinle. Dinle.
Eve geldik. Beni güneş çarptı galiba. Bayağı da bir yandım bugün güneşte. Güneş kremi de sürdüm ama fayda etmedi. Demir de yandı, Tarık da aynı şekilde. Diğer gittiğimizden daha fazla yandım. Çok kalabalıktı. Geçen gittiğimizde bu kadar kalabalık yoktu. Gayet sakindi. Gürültü de vardı. Müzik falan açanlar vardı. O yüzden kamerayı çok fazla çalıştıramadım. Ama güzel geçti, eğlenceli geçti. Antalya'da Mayıs ayı gibi başlıyor arkadaşlar deniz faslı. Ve hafta sonları çok kalabalık oluyor. Hep başka şehirlerden de gelenler olduğu için. Gitmeden önce temizlik yapmıştım evde. Temizlik yapmıştım <laughs> derken yani nevresimleri falan değiştirdim. İşte battaniyelerimi yıkadım, onları dışarı serdim. Ev terliklerimi falan yıkadım. Halılarımı verdim halıcıya. Bebek yatağını verdim. Bir de koltukları yıkattıracağım. Koltuklar da çok kötü oldu çünkü. 6 ayda bir yıkanması gerekiyor. Yoksa leke tutuyor. Cumartesi günü genel temizlik olacak. Yani koltuklar yıkanacak. Ondan sonra komple bir abla gelecek. Ablanın günü cumartesi günü zaten. Mis gibi şöyle bir temizlik olsun istiyorum. Kızımız gelmeden de yine böyle bir temizlik daha yaparız. Daha 3-3,5 ayımız var. Bugün tam 24 haftalık olduk. <laughs> Kocaman oldu, 6 aylık oldu. Karnım da bayağı bir çıktı. Nefes alıp verirken bile zorlanıyorum ve yoruluyorum. Ağırlık çöküyor. Demir'in peşinde koşturmaktan da zaten zaman nasıl geçiyor anlamıyorum gerçekten. Ve bu arada arkadaşlar çok güzel bir gelişme oldu. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Atanın Mayıs ayında mahkemesi olacağını söylemiştim size. Dört gözle mahkemesini bekliyoruz. Yani bir tık daha bizim aleyhimize dönmüş gibi şu anda ama kesin bir şey konuşamıyorum tabii ki bu konuda. Çünkü her şey yargıda. Kesin bir karar verilmeden de buradan yorum yapmak çok doğru olmaz diye düşünüyorum. O yüzden ben de elimden geldiği kadar <laughs> yüzeysel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ama tabii ki işin arka tarafında çok Acımasız bir tabloyla karşı karşıyayız. Bilirkişiye biliyorsunuz raporlar gitmişti. Bilirkişiye yönlendirmişti Hakime Hanım dosyayı. Hani ailenin bu zamana kadar yaptığı harcamalar mesela, bu maddi anlamda çok konuşmak istemiyorum. Çünkü hani bizim içimizi soğutacak bir şey değil. Ama tabii ki insan karşı tarafında bir şekilde mağdur olmasını istiyor. Biz daha çok işin şu kısmındaydık. Yani bu doktorların bize bunu yaşatan olayda adı ismi geçen ve bizi mağdur eden her birinin tek tek ceza almasını istiyorduk. En büyük dileğimiz buydu ve bizi en çok üzen de şu oldu. Bütün doktorları biz bu olayda adı geçen, işte oğlumuza müdahalelerde bulunan, yanlış müdahalelerde bulunan, bizi yanlış yönlendiren bütün doktorların hepsini Tabipler Birliği'ne şikayette bulunduk ve ret yedik. Bu bizi çok üzdü, ret yemek. Çünkü hiç dinlenmedik. Bunu duyduktan sonra yani dedim ki biz hakkımızı nasıl savunacağız? Bizden sonraki insanlara nasıl yardımcı olacağız? Çünkü bu doktorlar hala çalışıyorlar. Hala benim gibi gebe insanlar güvenerek bu insanları doktor olarak seçiyor. O yüzden bunun ret alması çok çok üzmüştü. Yani çıkmadığımız yer, konuşmadığımız yer kalmadı aslında. Sürekli bunu buradan dile getirdik. Elimizden geldiği kadar sosyal medya hesaplarımızı büyük ölçüde olabildiğince hakkımızı savunmaktan yana, bu süreci anlatmaktan yana kullandık biliyorsunuz ki ve peşini asla ve asla bırakmayacağız bu işin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğiz. Biz çünkü her birinin tek tek ceza almasını istiyoruz. Hiçbir şekilde benim içim soğumayacak, bizim içimiz soğumayacak. Ama en azından bunu duymak istiyoruz, görmek istiyoruz. Biz Tabipler Birliği'nin bu verdiği kararı reddetmiştik. Çünkü biz dinlenmedik. Bunun üzerinde durulmadı, konuşulmadı, bilgi aktarımı yapılmadı, aile dinlenmedi. Neye istinaden siz bu doktorların haklı olduğunu savunuyorsunuz gibi geri red kararı istedik. Ve sağ olsunlar ki bizi dinlemek istediler. O yüzden bizi Ankara'ya çağırıyorlar arkadaşlar. Ankara'ya gideceğiz. Yakın zamanda yaklaşık bir 9-10 gün içerisinde, mahkemeden 1-2 gün önce ve bizi dinleyecekler. Ve inşallah bütün kalbimle inanıyorum ki en azından yüzümüzü güldüren bir haberle döneceğiz diye hissediyorum. Çünkü bu büyük bir gelişme. Gerçekten büyük bir gelişme. Yani mahkemenin seyri açısından da büyük ölçüde bizi mutlu edecek bir karar alabilirsek oradan Çok güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Çok sevinçliyiz, çok heyecanlıyız. Ya, Tabipler Birliği'nden böyle bir talep olması. Hani ya biz en çok şuna zaten üzülmüştük. Çok fazla konuşamadık bu süreçte. Konuşulmuyor zaten. Yani sadece bazı belli başlı araştırmalar yapılıyor. Yani daha çok avukatımız tabii ki yazıları yazıyor, gönderiyor vesaire ama biz bir aile olarak, yani acılı bir aile olarak dinlenip hani gerçekten bu olayın bir şekilde feraha kavuşmasını istiyoruz. Üzerinden kaç sene geçerse geçsin, yani 90 yaşıma da gelsem bu mahkemenin peşini bırakmak istemiyorum. Ki inanıyorum ki yakın bir zamanda güzel, hayırlı bir haber alacağız. İnşallah bunun haberini de sizle paylaşıyor olurum arkadaşlar. Birkaç gündür bunun <laughs> heyecanını yaşıyoruz. Sizlerle de yeni paylaşma fırsatı buldum. Bana da Tarık haber verdi. Avukatımız da gelecek bu arada bizimle. Muhtemelen kayınvalidem de gelecek. Bir gün içerisinde gidip geleceğiz. O arada Demir'e annem bakacak. İnşallah hayırlı haberlerle döneriz. Siz de lütfen dualarınızı eksik etmeyin. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Birazcık yorgunluğuma verin <laughs> lütfen. Bu aralar gerçekten çok yoruluyorum. Nefes nefese kalıyorum. Zorlanıyorum bazen. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Öpüyoruz. Bay bay.